İnşallah hiçbirimiz ağzımıza uluslararası hukuk lafını almıyoruz. Almamamız da çok haklı. Yok öyle bir şey. Kalmadı yani. Orta Doğu'da hiç yok. Hiç kalmadı. Ama bir de şöyle bir durum var. Orta Doğu'ya ilişkin Batı kaynaklı kaygılar da ortadan kalktığı için artık bu geldi İsrail'in sizin bahis ettiğiniz Arap Yarımadası'nın tamamında ne kadar güç varsa ya bunları seyreltti ya kendisine yakın kıldı ya da yok etti. İş bir noktada. Onun için adamın fazla kımıldamasına da gerek kalmadı. Ama geliyoruz geliyoruz bu ayın birinde, önümüzdeki ayın birinde bunun buna yapacağına ilişkin kanaat var. Artık tamamdır. Yani uluslararası hukuka aykırı, Birleşmiş Milletler kararlarına aykırı, bölgenin ana aktörlerinin itirazlarına dayalı, süper güçlerin itirazlarına da aykırı olmasına rağmen. Ne diyelim yani şimdi İsrail'e? Bu yani inanılmaz bir şey. Herhalde bunun Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, sair ülkelere, Mısır dahil bir faturası olmak lazımdır. Tamam, bu ülkelerin yöneticileri var ama bir de halkları yok mu bu ülkelerin yani? Yani bu kadar ucuz mu bu iş? Soruydu hocam bu.
Soru muydu? Peki cevabını vereyim ve sadece gülümsesem cevap olmaz mı acaba?
Yani olmaz çünkü yani onu şunu duymak istiyoruz. Burada da milyonlarca insan lazım tabii.
Nasıl güldüğüne bakmak lazım. Acı acı gülüyorsa cevaptır yani.
Yani işte hani tam soru olmadığını ben de farkındayım sevgili hocam. <clears throat> Tam soru olmadı.
Vereyim ben kısacık bir cevap vereyim o zaman.
Buyurun, buyurun, buyurun. Ondan sonra.
Abdullah Bey'i de fazla bekletmemek adına çok kısacık bir cevap vereyim. Efendim biraz önce de söyledim, bakın devlet kavramı yani toplumların örgütlülüğünün en üst hali devlettir. İdeolojilerin hareket hali kazanabilmesi, eylemselleşebilmesi devlet eliyle olur. Şimdi bu hani Arap milliyetçiliği dediğimiz şey öyle ya da böyle bir döneme damgasını vurdu. Uluslararası sistemde bağlantısızlar hareketi olarak, bölge siyasetinde işte Nasırcılık, Baasçılık olarak, toplumsal anlamda bir şekilde sendikasına varana kadar Arap toplumsal hareketlerinde önemli şeyler olmuştur. Entelijansiyada inanılmaz şeyler oldu ama bakın sorun buradadır. Yani İsrail bunu çok doğru tespit etti. Ben dedi tüm dünyanın terörist olarak kabul edebileceği, medeni bir şekilde barış masasına oturmasını dünyanın kabul etmeyeceği belirli grupların önünü açarsam, neyin hilafına? Arap milliyetçiliğinin hilafına. O zaman dedi ben bunları etkisizleştiririm. Yani El Fetih mi Hamas mı sorusu o yani insanların meşrebidir. Belki herkesin ideolojik tercihidir, karışmam ama El Fetih'in yaptığı etki ya da Suriye Arap Devleti'nin ya da Mısır Arap Devleti'nin yaptığı etki bambaşka bir şeydir.
Milliyetçilik o yüzden diyorum, eliti olmayan, örgütlü devlet yapısı olmayan milliyetçilik hiçbir işe yaramaz. Ne yazık ki böyle. O yüzden hani pek çok kez konuşma fırsatı da bulduk programlarınızda. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni kuranlara hep ben ne diyorum farkındasınızdır. Milliyetçi elitler. Bu bakın önemlidir. Yani o yüzden o elitlere saygı ve o çizgilere saygı önemli. Çünkü güç odağı olabilmek öyle bir şeydir. Devlet olabilmek öyle bir şeydir. Ben hiç kimse kusura bakmasın, Mısırlı dostlarımdan da özür dilerim ama Mısır devletinin ne kadar bugün devlet kapasitesine sahip olduğu tartışmalıdır.